Çok iyi bir çalışma. Şu da
Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı ve Halk Sağlığı Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mustafa Necmi İLHAN, 26 Haziran Uluslararası Uyuşturucu Kullanımı ve Kaçakçılığı ile Mücadele Günü dolayısıyla açıklamalarda bulundu.
ben de yaklaşık 15 yıl
Aynı zamanda Türkiye Uyuşturucu ve Uyuşturucu Bağımlılığı İzleme Merkezi Bilim Kurulu'nda görev alan Profesör Doktor İLHAN, son dönemlerde özellikle dijital mecralarda yer alan içeriklerde uyuşturucu maddelerin normal, standart ve kullanılabilir bir şey gibi lanse edilmeye çalıştığını vurguladı. Profesör Doktor İLHAN, yapılan araştırmalar sonucunda uyuşturucuyu bir kez deneyenlerin %70'inin bağımlı olduğunu tespit edildiğini söyledi.
bu denli yüksek değil. En son İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan çalışmalarda
İLHAN ayrıca yapılan bilimsel çalışmalarda uyuşturucu kullananlar ile kullanmayanların kıyasladığında uyuşturucu kullanımı olanların geçmişlerinde tütün ve tütün mamulleriyle alkol kullanım öyküsünün de oldukça yüksek oranda tespit edildiğini kaydetti.
Türkiye uyuşturucu ile mücadelede Bağımlılıkla Mücadele Yüksek Kurulu başta olmak üzere çok ciddi bir yapılanmaya sahip. Ben de yaklaşık 15 yıldır uyuşturucu başta olmak üzere bağımlılıkla mücadele içerisinde yer alan bir bilim insanı olarak bunu dünyadaki örneklerle kıyaslayarak da rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii uyuşturucu özelinde baktığımızda dünyada biliyorsunuz uyuşturucu kullanımı oldukça yüksek. Hatta Avrupa bölgesine bakıldığında neredeyse her 4 ya da 5 gençten birisinin uyuşturucu kullandığını halihazırda söylemek mümkün. Ülkemizde rakamlar elbette bu denli yüksek değil. En son İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan çalışmalarda %2.7 ile 3.1 arasında en az bir kez uyuşturucu kullanmayı deneyen insanlar olduğu toplumumuzda biliniyor. Uyuşturucu için özellikle bizim Türkiye araştırmasına da bakıldığında bir kez deneyenlerin %70'in devam ettiği düşünüldüğünde yapılması gereken önemli şeyin şu an olduğu gibi esasen uyuşturucuya başlamayı engellemek. Yani taleple mücadele olduğunu görüyoruz. Tabii bunun yanında bir de arzla mücadele var. Bu zaten İçişleri Bakanlığı konusu. Polisimiz, jandarmamız, sahil güvenliğimiz bununla çok ciddi anlamda mücadele ediyor. Bazen çok kötü örnekler oluyor. Ekranda ya da sosyal medyada görüyorsunuz. Sanki uyuşturucu kullanılabilir standart bir şeymiş gibi insanlara gösterilmeye çalışılıyor. Oysa ki öyle bir şey değil. Sözlerimi bir kez daha tekrarlamak isterim. Uyuşturucu bir kez deneyenlerin %70'i bağımlı oluyor. Türkiye'de de halihazırda dünyada olduğu gibi açıkçası en çok uyuşturucu kullanımı esrarla birlikte karşımıza çıkıyor. Bağımlılık açıkçası daha çok tam adolesan dediğimiz 16-18 yaşında temelleri atılan bir süreç. Tabi burada direkt uyuşturucu insanların başlarını söylemek çok güç. Bazen insanlar uyuşturucuyla başlamıyor ama yine Türkiye uyuşturucu araştırmalarından sonuçları sizle paylaşmak isterim. Örneğin çocuğun çevresindeki en yakın arkadaşlarından bir tanesi, 3 ya da 5 arkadaşından bir tanesi uyuşturucu kullanıyorsa çocukta da risk artıyor. Ailede birisi uyuşturucu kullanıyorsa anne, baba, kardeş, dayı, amca, hala, yeğen, dede, nene ya da evin içerisinde birlikte yaşadığı ev halkından birisi. Mesela üniversite öğrencisi evdeki arkadaşlarından birisi kullanıyorsa, çalışıyor, oradaki arkadaşlarından birisi kullanıyorsa riskin arttığını söylemek mümkün. O yüzden bu süreçlerde özellikle çevrenin çok olumsuz etki yaptığını söyleyebiliriz. Uyuşturucu kullananların geçmişlerine bakıldığında Öncesinde alkol kullanım öyküsü, öncesinde tütün kullanım, tütün ürünleri yani sigara, sarma sigara, puro, pipo, nargile gibi ürünleri kullanmanın da uyuşturucu için risk oluşturabileceğini bugün kanıtlanmış durumda. Şöyle ki eğer uyuşturucu kullananların uyuşturucu kullananları uyuşturucu kullanmayanlarla kıyasladığımızda geçmişlerinde uyuşturucu kullananlarda tütün kullanım öyküsü, alkol kullanım öyküsü ya da hekim önerisi olmadan sakinleştirici ya da uyarıcı ilaç kullanım öyküsünün çok yüksek olduğuna şahit oluyoruz. Bunların hepsi tabii bizler için uyarıcı olmalı. En önemli alan burada aslında insanların hiç uyuşturucuya başlamaması. Yani taleple mücadele edilmesi, uyuşturucunun özendirilmemesi, bu konunun her şeyden öte olduğu inancındayım. Çalışmanın sonucu.